Tanıtıp hemen diziye geçiyoruz. Efe, Ece, Ece'nin ablası Zeynep. Ay okula geç kalacağım, hızlıca okula gitmem lazım. Ev anahtarı almayı unutuyordum ama. Arabam var benim ya. Arabamla gitsem mi? Yok, arabayla gitmeyeyim. Bu sefer yürüyerek gideyim. Hep arabayla gidiyorum. Havuzum ya. Gider. Okula gider. Bu arada on ikinci sınıflar. Üf, öğretmen gelecek, istediğim yere oturayım. Üf. Kankay, kankay, kankay. Öğretmenin gelmesini bekleyelim ya. Sus. Ben oraya geçsem olur. Kendi aralarında konuşurlar. Öğretmenler zil çalar. Ay geç kalacağım, geç kalacağım. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenimiz. Bugün yer değiştirme günü. Herkes, kızlar ayrı, erkekler ayrı gelsin. <laughs> Tamam. Hmm, sen, ay sen değil sen. Ee, bu arada şunların adını tanıtmayı unuttum. Hmm, Ebrar öğretmen. Melek adı. Bunun adı da Kan. Tamam. Melek sen, hatta bunun adı Burak arkadaşlar, vazgeçtim. Sen Burak'la otur. Tamam. Geriye zaten bir şey kalmadı. Hep bu sene de bununla mı oturacağım ya? İçinden der. Bu sene de bununla mı oturacağım? Öf ya, yeter ya. Bunaldım bunaldım, bittim, kül oldum, bu ne? İçinden dediğim. Öf. Üçüncü mü dördüncü yılımız hala bununla oturuyorum. Allah'tan diğer yıl kurtulacağım bundan. Belki de kurtulamayım, bilmiyorum. Zaten bir şeye kalmadı. Ece, Efe siz de. Öğretmenim siz niye hep bizi aynı yere oturtuyorsunuz? Çünkü neden olmasın? Çantam var bunun. Hmm. Tamam, dersimiz ilk, ilk dersimiz neymiş? Matematik.
Öğretmenim bu sene sivil giyebiliyoruz değil mi? İlk gün diye sivil giydik de. Evet, artık sivil giyebiliyorsunuz her zaman. İstediğinizi giyin. Beden eğitiminde tek üniforma giyiyorsunuz. Ne? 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 Çocuklar şaka falan yapmıyorum. Ne oldu ya? Neyse. Hadi. Üf, üf ya. Tablet, telefon çıkarın. Ee, ondan ders işliyoruz. Üf, tamam. Öğretmenim ben getirmeyi unutmuşum kendini. Müdüre. Hocam abarttınız ama ya. Sadece getirmeyi unuttum. Müdüre. Dedim sana. Okey. Happy happy happy. Happy happy.
Kim o?
Neyse çocuklar. Öğretmenim biz çanta getirmedik. O zaman siz disipline. Disipline. Hocam abartmayın, abartmayın.
Telefon numaramız son dört rakamı az önce aramıştım, siz mi götürdünüz?
Hmm. Bekleyin. Öğretmenim tahtaya çıkalım, bir ders boyunca bekleriz. Sen tabii benden ayrı kal biraz. Anne. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Gelir o birazdan müdüre, size söyleyeyim o zaman şimdilik. Her hafta değiştirebilirim yerinizi ama aynı yapabilirim yerinizi. Belki de değiştirmem. Ben senin yanında oturayım mı? Ben de o zaman öğretmenlik yapayım. Evet çocuklar. Evet, siz de yerinize geçin daha. X kare yedinin sonucunu bana kim söyleyecek? X yedi kare mi? Ben bunu daha... Oha, ben daha öğrenmedim. Biz biliyoruz. Ee, tahtada çözerdi. Nı. Doğru mu? Doğru. Yok. <laughs> Benim oraya gideceğim kim söyledi? Umurumda değil benim. Ben niye oraya gideyim? Dördüncü sınıfım. Gözlüğümü atayım da gözlüğümü kırdı diyeyim müdürü. Üf. Öğret... Bekleyin. <laughs> Neyse Allah'tan yalnız evde on tane daha var bundan.
Öğretmenim, öğretmenim. Ay, ay öğretmenim. Ne oldu çocuğum? Bir de ben öğretmen değilim artık, o öğretmen. Ne? Ne? Şaka şaka, hadi söyle. Bir derslik o yapmak istedi. Öğretmenim, müdür benim müdür benim gözlüğümü kırdı. Yo, hiç de bile çok güzel görüyorum bak. Ha, tamam güzel görüyormuşum. Ama kırıldı gibi çizildi. Baksanıza şuraya küçücük bir çizik gösterir. Oha, abartma çocuğum ona da. Hadi anlat. X kare dokuzu kim söyleyecek? Ben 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 ben. Tamam. Tahtada çöz. Çok kolay ki. Hi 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 hi. Bu, bu böyle, bu böyle, bu da şöyle, bu da böyle. Bitti. Tamam. Dın dırı dın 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 dırın dırın. Evet çocuklar. Düşünüyorum. Dışarı bekleyin. Son bir soru ben size söyleyeyim. X kare on tahtaya yazıp göster. Bu sonucu. Hadi çıkın. Dın dırı dın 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 dırın dırın. Oha, ama müdür sen misin de hemen ses çıkarma, biliyoruz. Teneffüs. Ay ben niye çıktım? Çık çocuğum. Aa! Yalan mısın bana bir bilsen. Sevmesen de beni özledim sesini. Değil aman. Kanka gel, kantinde var mı acaba yiyecek falan? Yoktur. Neyse hadi gel. Koridorda hmm, neydi? Telefona bakarlar. <laughs> Kanka çok komik ya, evet. Evet kanka çok komik. Evet çok komik. Ay çok komik kanka ya. Evet evet. Dın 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 dın. Dırırın dırırın. Ne çabuk çaldı zil ya. Evet. Neyse hadi gel otur. Gidelim. Gel hadi kanka. Hadi gel. Hayırdır ya? Sana ne? İster gelirim ister gelmem, sana ne? Allah'ım delisi ya. Kanka sen de buraya otur. Tamam hemen.
Konuşur dedikodu dedikodu. Ya öf, çantamı değiştirmiş. Öf, benimki zaten ben çanta takmıyorum. Öf ya, niye değiştirdin yerimize? Kankamla konuşabilmem için, tamam mı? <laughs> Çocuklar, bu dersimizde e, aslında kimya ama kimya laboratuvarımız yandığı için kim yaktı? Bu, sınıf, bu sınıftan biri yaktı. Hatta kendisi kendisini biliyor. Kendisi kendisini biliyor yani kim olduğunu. <laughs> Onun için kimya yapamayacağız. Ay. Sandalyenin üstüne çıkmaca yapacağız. Öğretmen bu nasıl bir ders? Çık. Sen de çık. Hayır. Çık yoksa gözümü. Gözümü ver. Ben de çıkayım üstünüze. <laughs> Oha. Gerçekten çıktılar. Ay düşeceğim. Çantasına düş. Çantasına doğru yüzüstü düşer. Ah. Canı acıdığı için kaçar. Ne oldu acaba? Kanka iyi misin? <laughs> İyi değilim. Kafam acıyor. Kanka dur, ağlama, gel. Teselli etmeye çalışır ama teselli pek olamaz. Kanka. <laughs> Ne oldu? Ay. Hayır hayır yok. Ben onu basmadım. Kanka hatırlıyor musun Ayşe o gün <laughs> nasıl dönmüştük? <laughs> Kanka. Gülecek zaman değil. Ama kanka sen ağlarsan ben de ağlarım. Kanka canım acıyor. Tamam dayan hadi gel o zaman sınıfa gidelim. Orada dur. Dersi kaçıracağız hadi bak. İyi misin? Sen sus. Sen sus.
Neyse devam derse. Dikkatinizi buraya verin. Sinirleniyorum ama. Ben de size sinirleniyorum hocam. Ben sizin yerinizde olsaydım bu. Ben sizin yerinizde olsaydım direkt kendimi müdüre şikayet ederdim, tamam mı? Siz de istiyorsanız kendinizi müdüre şikayet edin. İyi iyi dersi ders anlatamıyorum diye. Aa, ben size şey söylemeyi unuttum. Neyse size söyleyeyim. Üf, hadi. Zaten beden eğitimim bu dersimiz, hadi. Çıkın. Kanka hadi ama ağlama. Bak beden eğitimine çıkıyoruz. Tamam. Tamam. Hadi siz çıkın koridora. Koridor ama tek haberiniz olsun, tamam. Bu arada söylemeyi unuttum kanka. Yarın bugün doğum günüm var, gel. Tamam. Adını unuttum. Ece. O, burada gökkuşağı var, bana mı öyle geldi? Ha, bana öyle gelmiş. Ece, bugün doğum günüm var. Adres yani. Nananananan. Bugün benim doğum günüm var. Sen biliyorsun zaten, onun için sana söylemedim ama bir daha söyleyeyim. Aa, taşındın mı? Evet taşındım ama buraya daha yakın oldu. Orada benim doğum günüm var. Geleceğim mi? Geleceğim. Sen? Geleceğim. Geleceğim. Sen? Gelirim ya bro. Hadi gel. Burada biliyor musun ya? Öyle. De. İkinci bölümde görüşürüz.